Bugün burada toplanmamızın sebebi beş yıl önce vefat eden Osman kardeşimizin e, sokak ismini buraya vermiş bulunmaktayız. Bu sokağın ismi Sakarya üçüncü Çıkmazı'ydı. Biz meclisteki bütün arkadaşlarımızın desteğiyle hepimizin bir karar alarak bu sokağın ismini değiştirdik. Ve e, kendilerinize huzurunda, huzurunuzda kendilerine hepsine teşekkür ediyorum. Bu kararda herkesin katkısı vardı. E, kendi ailesine de babasına da bütün herkese de başsağlığı diliyorum. E, üzüntülü bir olaydı. Geçmişte yaşadığımız beş sene önce. E, kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. E, toprağı bol olsun. Bugün burada toplanmamızın sebebi de sokak ismi değişikliği için toplanmıştır. Teşekkür ederim. Ee, Hüseyin abim, şöyle, Hüseyin abim de birkaç bir kelime söylemek ister babası olarak.
Ben başta Gümüşçay Belediye Başkanımız ve meclis arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Fakat böyle bir talihsiz olay inşallah bir daha yaşanmaz.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür. Yok şimdi yapalım. Yapalım. Dua yapacağız. Ondan sonra
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve la akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve fahikna ila hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hürmetike men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Öncelikle sana hamdü senalar ediyoruz. Kabul eyle.
amin.
Peygamberimize salatu selam ediyoruz. Vasıl eyle.
Amin.
Ölüm ilahiyenden ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, yapmış olduğumuz bu duamızı ellerimizi huzurundan boş çevirme, yapmış olduğumuz bu dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Yapılan bu duayın sevaplarını evvela bizzat iki cihan güneşi
Selamünaleyküm.